Ayşe yavrum, dostları dinle bak, senin için istek verdim anam. Yerim seni yavrum benim.
Pis sapık, kaç kere dedim bırak peşimi artık diye ya, yeter artık ya.
Bak aşkım sana şiir yazdım, dinle bak anam benim. Ayağımıza yetmez Ulu Cami minaresi, bize ancak ayırır Bakırköy tımarhanesi. Sevgilim ben seni inek gibi sevdim, sen de bu sevgiyi katır gibi teptin. Sevgilim aşkınla başım belada, seni düşünürken uyumuşum elada.
Ya öyle mi Hüsamettin, bak dinle o zaman, bir tane de ben sana söyleyeyim. Kaya kaya gözlerin, yere değsin dizlerin. Akşam bize gel de yumyuk görsün gözlerin.
Bak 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 kapat kapatma telefonu, kapatma kızım, bak kaçırayım seni, Allah'ıma kitaba kaçırayım seni, kapa. Ya kardeşim kaç hafta oldu bir türlü aya edemedik kızı ya. Bak paya desem paya babamda çok. Araba desen kullanan yok. Oho nedir bu başımızı? Aç aç anne dostları aç.